Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un "Kurtarıcı yok çünkü kimse bu yangına su taşımıyor" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye'nin ne zamandır unuttuğu bir şeydir. Siyasette yalnızca sözle değil, sonuçla ölçülürsünüz. İktidarın 23 yılın sonunda ülkeyi getirdiği yer ortadadır. Herkes iliklerine kadar yaşıyor ve insanlar büyük bir yalanın ortasında çaresizlik içinde çözüm arıyor. İktidar sorumluluğu üstlenmediği gibi suçu her defasında şeytanlaştırılmış hayali düşmanlara yüklüyor. Bu totaliter rejimlerin klasik taktiğidir. Sistemin temelini eleştirel düşüncenin bastırılması ve halkın gerçeklerden uzak tutulması oluşturur. Ezelden beri böyledir. Rejimler kıtlık ve sefaletin nedenini kendi politikalarında aramak yerine düşman masallarıyla meşrulaştırırlar. Türkiye'de olan tam da budur. Ekonomik krizlerin, boş rafların ve kötü üretimin sebebi hiçbir zaman sistemin kendisi değildir. Askerinizi gazdan ya da sıvı kaybından kaybedersiniz, şehitlik rütbesiyle olayın üstü örtülür. Türkiye'de gerçek ve can yakıcı gündem hayat pahalılığı yani alım gücünün düşmesidir. Bunun mevcut yönetimle aşılamayacağı, iktidar tabanı dahil herkesin malumudur. Ne çare ki iktidarın yapamadım deyip çekilme lüksü yoktur. En son CHP'nin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz'ın gündeme getirdiği uluslararası tahkimdeki 1 milyar 471 milyon dolarlık dava buzdağının yalnızca görünen kısmıdır. Konu yeni değil. Türkiye 2014 ile 2023 arasında Kürt bölgesel yönetimiyle petrol anlaşmaları yaptı. Ama bu iş Irak merkezi hükümetinin izni olmadan gerçekleşti. Irak'ta konuyu uluslararası tahkime taşıdı. Mahkeme Türkiye haksız dedi ve tam 1 milyar 771 milyon dolar ceza kesti. Bugünkü parayla yaklaşık 60 milyar TL. Sarayın propaganda ekibi yalanlayamadı. Karşı dava açtık, süreç sürüyor demekle yetindi. Bu cezayı Türkiye'nin 85 milyonluk nüfusuna bölerseniz kişi başı 17,3 dolar eder. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı da bu noktada devreye girer. Kaldı ki hem günümüz yetimlerinin hem de sonraki nesillerin sırtına yüklenen yükün ağırlığı bundan çok daha fazladır. Ankara dilediğinde uluslararası tahkimi önemser, dilediğinde yok sayar. Hatırlayın, Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı iken özellikle müşteri garantili yandaş müteahhit projelerini kastederek iktidara gelince bu paraları ödemeyeceğiz demişti de Erdoğan şöyle cevap vermişti. Söke söke sizden bu paraları uluslararası tahkim yoluyla alırlar. 26 Haziran 2021.
Belli ki bunun da hesabı yapılmış. Yarın iktidarı kaybetseler bile onlarca yıl milletin sırtından ödeme almaya devam edecekler. O gün uluslararası tahkime atıfta bulunan Erdoğan'ın oklar kendine dönünce yan çizmesi doğaldır da tüyü bitmemiş yetimin hakkı hala ortada durmaktadır. İktidarın yanlış giden konularda sorumluluğu yüklediği adreslerden biri de ülke muhalefetidir. Baştaki sorumuza dönelim. İktidar, anlattığım sebeplerle takip ettiği siyasette sonuç alıyor. Peki muhalefet laf üretmekten başka ne yapıyor? Sonuç alıcı hamleleri var mı? Ne yazık ki 2013'ten bu yana sarpa saran hemen her konuda sonuç alamadığı gibi burada sıralayamayacağım kritik tüm kavşaklarda iktidara can suyu oldu. 15 Temmuz'a aylar sonra kontrollü darbe dedi, başkanlık referandumuna atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra şaibeli dedi. 7 Haziran 2015 seçimlerinden sonra AKP ile koalisyon görüşmeleri yapan bir muhalefetten bahsediyoruz. O yıl önce meclis başkanlığını ardından 1 Kasım'da yenilenen seçimle iktidarı verdiler. Muhalefetin açıklamaları, sosyal medya paylaşımları ya da kürsüdeki konuşmaları toplumsal sorunları teşhis ediyor ama çözüm üretmiyor. Halk artık ne söylediklerine değil, ne başarabildikleriyle ilgileniyor. Bunu 7 Eylül 2024 CHP Tüzük Kurultayı'nda Ekrem İmamoğlu çok yerinde bir şekilde şöyle tespit etmişti. Millete daha fazla nasıl geçinemediğini anlatma vakti geçmiştir. Bizi gören vatandaş bunu geç, bana ne yapacaksın onu anlat diyecek. Siyasi risk almayan halkı peşinden sürükleyemez. Toplumsal infiale yol açan adaletsizliklere karşı pasif kalmak, yalnızca açıklamayla geçiştirmek cesaret eksikliğidir. Devamla gündemi takip eden değil, gündem kuran bir muhalefet gereklidir. İktidarın her hamlesine tepki vermekle yetinmek siyaset değildir. Proaktif olmayan bir muhalefet her zaman bir adım geriden gelir ve seçmenin güvenini kaybeder. Halkta büyük bir değişim arzusu var ve fakat bu enerji bir araya getirilemiyorsa sorun sadece iktidarda değil, bunu örgütleyemeyen muhalefettedir aynı zamanda. Geçim derdiyle yanan insanlar için öfke örgütlenmedikçe suskunluk yayılır. Seçmen artık sadece mevcut iktidardan şikayet etmeyi değil, alternatifin inandırıcı, etkili ve kararlı olmasını bekliyor. Merkezinde CHP'nin bulunduğu ana muhalefet hangi sorunu nasıl çözeceğini açıklamış değildir. Ne güçlü biçimde bu iktidarı göndereceğiz rüzgarı vardır, ne de iktidarın ilk 100 gününde yapılacaklara dair bir liste.
Mansur Yavaş'ın tabiriyle bunlar gitsin de kim olursa olsun biri gelsin tezinin altı boştur. Mevcut yetkilerle kim gelirse gelsin birkaç ay içinde yeni Erdoğan olur. Bunun hiçbir garantisi yoktur. Son 9 ayda 17 CHP'li belediye başkanı görevden alındı. Yalnızca ikisi Tunceli Ovacık ve Adıyaman cezaevinde değil. Benzer durum DEM Partili belediyeler için de geçerli. 10 belediyeye kayyım atandı, yalnızca Mersin, Akdeniz eş başkanları tutuklu. Ahmet Türk, Mardin başta olmak üzere diğerleri tutuklanmadı. Maksat da bu değildi zaten. Kurtuluş, başkasından beklenmeyecek kadar acil ve yakıcı bir mesele artık. Bu hikayede kurtarıcı yok çünkü kimse bedel ödemeyi göze almıyor. Oysa halk laf değil, cesaret istiyor. Yön değil, çözüm bekliyor. Kurtarıcı yok çünkü kimse bu yangına su taşımıyor diyor Tarık Toros, TR724'teki köşesinde.